DOHOL, yani bu hakikaten bu sefer son video olsun. Yoruldum da biraz. 23. veya 24. Video galiba, yanlış bakmadıysam. Şimdi DOHOL tabi olumlu hareketine devam ediyor. 8 gün üstünde, 20 gün üstünde, kısa vadede çok olumlu. Burada 2.44 seviyesi kırıldı artık. Yani orayı bir destek de aldı 2.44'ü. Yukarıda 2.78 hedefi var. Şimdi bu hem bir Fibonacci hedefi. Hem şuradaki çanak katlarsa bakın 2 lira, yukarıda 2.44, 44'ten kop 2.80. Çanak hedefi. Büyük çanağa bak. Yani bunu 1.49-48 al bunun altını. Şu çok tepki kısmı, oraya almayalım. Yukarıda büyük çanağın 2.14, 1.50 desek 70 kuruş vur oradan da 2 lira civarından, o da 2.80 2.85. Dolayısıyla buradaki kırılıp eğer 8 ve 20 gün üstünde kalmayı başarabilirse, çok kısa vade olmayabilir. Bakın vadesini söylemiyorum. 2.78 bir formasyon ve şey hedefi olabilir. Fibonacci hedefi olabilir. 2.44'ün üstünde kaldığı müddetçe. Yani stop 2.39'un altı olabilir. 20 gün çiziyor daha çok burada. 8 günün altına yani şu an çok şu kısmı 8 gün çiziyor. Şuradaki açıyı 20 gün çiziyor. Dolayısıyla bir tane çizgisi çekmiyorum. Burada yani seçeneğe bağlı, vadeye bağlı. 2.39 yani 2.45 sırası 2.39 altına ve major olarak 2.23'ün altına asıl ana şey bir stop konulabilir. Baktığımız zaman RSI ya işte aşırı alımda değil yani 67 ama biraz daha böyle hisse muhtemelen bir 2.50'leri kırarsa, yani hızlı bir hareket olursa biraz aşırı alıma girme ihtimali de mevcut. Burada bir tabii kendi direncini de oluşturdu. 2.54 direncini oluşturdu. Yani yukarı doğru hareketlerin devamında 2.54'ün üstünde biraz eğer aşırı alıma girip bir kar realizasyon olursa 2.54'ün üstünde kalması da iyi olur açıkçası. Yani şöyle iyi olur. 2.78 şeyini kısaltır. Hedefini, varış zamanını kısaltır anlamında söylüyorum. Bunun dışında Doğan için, DOHOL için söyleyeceğim bir şey yok. Yani olumlu pozitif seyrini devam ettiriyor. Herkese iyi haftalar.